İngilizce konuşulan her şeyi anlıyorum ama konuşmaya geldim mi o noktada tıkanıyorum. O kelimeler bir türlü çıkmıyor ağzımdan. Gayet normal bir durum. Herkesin başına geliyor. Çünkü bir sürü kelime alıyoruz haznemize ve onları hiç kullanmıyoruz. Eğer ki haznemize yeni bir kelime almak istiyorsak bu videoyu kaçırma bence ve kaydetmeyi unutma. Yapman gerekeni sana anlatıyorum. En büyük hatalarımızdan biri bir kere hiçbir zaman ihtiyacımız olmayan o kelimelere çalışmak. Karışık bir makale alıyorsunuz, işte bütün kelimeleri çıkarıyorsunuz. Hadi bakalım 20-30 tane kelime, benim bunları çalışmam lazım. Hayır, hayır, senin onları çalışman lazım değil. Sen o kelimeleri hayatın hiçbir alanında kullanmayacaksın. Sen o makaleyle ilgili araştırma yapmıyorsan ya da ne bileyim bir doktor değilsen, bir biyoloji uzmanı değilsen, bir bilgisayar mühendisi değilsen senin o alandaki o karışık yapılara, o kelimelere hiç ihtiyacın yok. Yapmanız gereken şey günlük hayatınızda kullanacağınız kelimelere çalışmak, onlara odaklanmak ve kelime çalışma işini eğlenceli hale getirmek. Unutma, çok fazla bilinmeyen şey hep korkuya neden olur, seni soğutur o işten. Ama bildiğin bir şeyden yola çıkmak her zaman seni motive edecektir. Bunu nasıl yapacaksın? Örnek veriyorum. Good kelimesi. Bir sürü eş anlamlı türet. Ara, aç sözlüğü bak, daha neler diyebilirim good'un yerine. Niye? Çünkü ben her şey için it's good, this is good, that's good diyemem, değil mi? O duruma bağlı olarak o good'un bir değişmesi lazım orada. Dolayısıyla senin motive olduğun bir yer var artık. Good. Ay ne güzel, good. Biliyorum bunu. Hadi bakalım bir sürü eş anlamlı türetelim oradan. Charming, friendly, pleasant, kind, lovely, wonderful, exceptional. Bence harika bir adım. Seni motive edecek bir adım. Bildiğin üzerinden ilerlemek. Benden aldığım bu minik tüyoyu bugün itibariyle uygulamaya başla. Bir sonraki videoda görüşürüz. See you.